Herkese merhaba. Bugün yaz türlüsü yapıyoruz. Bir çay bardağı zeytinyağını tencereme alıp kızdırıyorum. Kızan yağın içine iki adet küçük boy doğradığım soğanı ekliyorum. beş diş doğradığım sarımsağı da ekleyip kavuruyorum. Üzerine bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, bir miktar kırmızı toz biber, bir miktar karabiber ilave edip kavuruyoruz. Kavrulan salçanın üzerine iki yüz elli gram doğradığım, temizlediğim fasulye ilave edip fasulyenin rengi dönene kadar kavurmaya devam ediyorum. Fasulyelerin rengi döndü. Tencerenin tabanına dağıtıyorum. Üzerine iki adet yeşil biber, bir adet kırmızı biber, üç adet küp küp doğradığım patatesi, iki adet soyup doğradığım kabağı, üç adet soyup doğrayıp tuzlu suda beklettiğim patlıcanı ilave ediyorum. dört adet soyup doğradığım domatesi ekliyorum. Tuzu, en son kaynar suyumuzu ilave ediyoruz. Kapağını kapatıp orta ateşte pişiriyoruz. Yemeğimizi yaklaşık kırk dakika kadar pişirdim. dört su bardağı kaynar su kullandım. Sebzelerim istediğim kıvama geldi. Yemeğimi ocaktan alıp servise hazırlıyorum. Sebzelerim istediğim kıvama geldikten sonra ocaktan aldım. Çok lezzetli, enfes bu tarifi siz de yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.